Sorumuzda yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz doksan dokuz günü Saint John e, New Brunswick ana limanına girişte üzerinde bir kulaç üç fit bulunan bir e, banktan on yedi fit su çeken e, gemimiz ile iki fit emniyet payı kullanarak saat ikiden itibaren en erken hangi saatte geçebilirsiniz diye sormuş. Amerikan gelgit cetvelini kullanacağız burada. Şimdi bir kulaç üç fitlik bir bank olduğunu söylüyor. Şey, bir kulaç üç fit bankın üzerinde su olduğunu söylüyor. Bir kulaç altı fit etmekte. üç fitle de topladığımızda toplamda dokuz fit bankın üzerinde su olduğunu söylüyor bize. Bizim draftımız on yedi fit idi. iki fit de emniyet payı koyduğumuzda on dokuz fit etmekte. Bankın üzerindeki, yani bu harita derinliği olmuş oluyor. Bu derinliği çıkardığımızda bizim dokuz fiti çıkardığımızda on fitlik bir suya da ihtiyacımız olduğunu tespit ediyoruz. Şimdi bu tarihte ki bu limanın sayfasına bakalım. Burada baktığımızda Saint John limanında Mayıs Mayıs yirmi beş Mayıs yirmi beşe baktığımızda saat sıfır iki onda beş nokta iki fitlik, saat sıfır sekiz yirmide yirmi dört fitlik bir su olduğunu görüyoruz. Şimdi bunlar arasında enterpole yapacağız. Tablomuzu kullanacağız ve cevabımızı bulacağız. Saat sıfır sekiz yirmiden sıfır iki ona altı saat on dakikalık bir fark olduğunu görüyoruz. Ve saat sekiz yirmideki yirmi dört fitlik yükseklikten saat iki ondaki sıfır beş, beş nokta iki fitlik yükseklik arasında ise on sekiz nokta sekiz fitlik bir yükseklik olduğunu görüyoruz. E, bu takdirde bizim on fit yüksekliğe ihtiyacımız olduğuna göre bu en düşük saat ikideki saat ikide beş nokta iki imiş bu. Çıkardığımızda ikiden sonra saat ikideyken daha doğrusu dört nokta sekiz fit daha ihtiyacımız varmış. Şimdi e, bu takdirde Bu takdirde biz şuradaki tablomuzu kullanacağız. Buradaki tablomuzu kullanacağız. Height of tide at any time tablomuz. Şimdi bizim iki zaman arasında on sekiz nokta sekiz fitlik bir yüksekliğimiz vardı iki zaman dilimi arasında. Ee, burada on sekiz nokta sekize baktığımızda en yakın on dokuz fitlik bir yükseklik var. Ee, ve e, dört nokta sekiz fite daha ihtiyacımız olduğunu görüyoruz. Saat e, sıfır iki ondan sonra. Saat çünkü sıfır iki onda beş nokta iki idi. Bunun üzerine dört nokta sekiz fite daha ihtiyacımız olduğunu görüyoruz. Buradaki dört nokta sekizi buradan tespit ediyoruz. Ve yukarıya doğru çıktığımızda ikinci tabloya geçiyoruz buradan. Aynı sütunu kullanarak ikinci tabloya geçiyoruz. İkinci tablomuzda ise e, toplamda iki yüksek su ile alçak su zaman farkı arasında sıfır altı on, yani altı saat on dakikalık bir fark varmış. Burada e, altı yirmi ile altı on var. Bu ikisinin arasındaki değeri alacağız yani. Burada baktığımızda denk gelen e, satıra baktığımızda altıda iki metre, e, e, altıda pardon iki saat altı yirmide iki saat yedi dakika olduğunu görüyoruz. E, bizim ise altı on idi. Bunun ortadaki orta değer olarak iki saat dört dakikayı alıyoruz buradan. iki saat üç buçuk dakika yapar. Onu da iki saat dört dakikaya yuvarlayabiliriz. iki saat dört dakikayı alıyoruz. Şimdi bizim alçak su zamanımız e, saat sıfır iki onda idi. sıfır iki onda idi. Ve o saatte sıfır beş, e, beş nokta iki fit yükseklik vardı. E, sıfır iki ondan bu bulduğumuz zaman değerini e, topladığımızda, yani sıfır iki, iki saat dört dakikayı topladığımızda topladığımızda saat dört on dörtte saat dört on dörtte bizim istediğimiz bu on fitlik on fitlik e, yüksekliği e, görmüş olacağız. Burada cevaplarda baktığımızda sıfır dört on dört olarak C şıkkı olduğunu görüyoruz.